Merhabalar, kıymetli hocalarım, değerli çalışanlarımız ve sevgili öğrencilerimiz. Öncelikle e, hepinizi saygıyla selamlamak istiyorum. Olağanüstü şartlarda çalışan tüm sağlık çalışanlarını da saygıyla selamlamak istiyorum. E, bugün sizinle özel bir sunum paylaşacağım. Bir seminer konusu tıbbi bilirkişilik ve adli tıbbi değerlendirmeler. Ben de dokuz Eylül Üniversitesi Tıp Fakültesi mezunuyum. E, burada olmaktan da gurur duyuyorum ve çok da heyecanlıyım açıkçası. E, sizlerle birlikte tekrar olabilmekten, böyle online de olsa, çevrim içi de olsa. Evet, e, aslında sağlık çalışanları olarak çok fazla sorumluluklarımız var. Bunlardan bir kısım haberliyiz ya da değiliz. Ama bunlar bizim sorumluluklarımız. Tüm bu kampüs alanı, yerleşke içindeki herkesin bir şekilde bulaştığı bir konu. Ee, bir elimizde işte aklımı ve bilimin rehberliği, bir elimizde de mesleğimiz, bu yolda yürümeye çalışıyoruz. Tabii burada bir tıbbi bilirkişilik konusu var ki çok son dönemde de biraz e, gündeme de geldi. Biz burada çalışan, yani sağlık yerleşkesinde çalışan tüm herkes elinde diploması varsa eğer, çalışan olarak, e, uzmanlık alanı olarak ne olursa olsun belli konularda tıbbi bilirkişilikle ilgili yetkisi var yasalarımıza göre. O fen ve sanatı meslek edindiyseniz, ki hele sağlık alanında çok özel bir durum bu. Çünkü mahkemenin çözemeyeceği, savcılıkların çözemeyeceği konular bunlar. Sizin görüşünüze başvuruluyor. Buraya baktığımızda adli tıbbi konular var. İşte otopsiler var, adli raporlar var. Bunlarla daha çok biz adli tıp anabilim dalı olarak ilgileniyoruz gibi görünse de aslında bu birinci basamakta diğer basamaklara kadar tüm sağlık çalışanlarının bir şekilde içinde yer aldığı bir işlem. Burada tabii bir meslek sırrı ve hasta sırrı kavramı da var. Bunları sorular gelirse de paylaşırız. Buraya da dikkat etmek gerekiyor bu tür raporları hazırlarken. Ama bizim özellikle ölümlü olgularda ya da saldırılı, cinsel saldırılar olabilir, kaba dayak vesaire, kişiler arası şiddet olabilir, insan eliyle oluşturan travma olabilir. Bunların belgelenmesi gerekiyor. Bunların neden belgelenmesi gerekiyor? Bunlar çünkü hukukun yaşama geçirilmesi gerekiyor. Burada düzenlenecek raporlarla mahkemeler yön tayin ediyor, ceza veriyor. Bu bir bilirkişilik işi işte. Yani size soruluyor bu. Sağlık çalışanlarına soruluyor burada. Alanına göre, uzmanlık alanına göre, bilim dalı alanına göre fark etmiyor. Bu hastane yöneticiliği de olabilir, işletmeciliği bitirmişsinizdir. O alanla ilgili bir soru gelir. İşte burada sevgili arkadaşlarımız var. Mesela burada ders araçlarına çalışan, onlara da bilişim alanında sorular gelebilir. Bir C D çözümlemesi gelebilir. E, mahkemeler her konuda her görüşe başvurabilir. Sağlıkla ilgili de olabilir, bu sağlıkla ilgili olmayan alanda da olabilir. Birçok konu var. Örneğin tıbbi uygulama hataları, sağlık harcamaları, yazı belge imza incelemeleri, adli travmatoloji, toksikoloji, e, otomotive kadar gidiyor bu. Adli psikiyatri ve örneğin psikiyatri anabilim dalı ceza ehliyeti, vasi tayini, bütün bunları gerçekleştiriyor. Her konuda adli tıbbi bilirkişilik yapmak mümkün ve sorularla karşılaşabiliyoruz. Çünkü yaşama ait bir alanda çalışıyoruz bu yerleşkede. Bu yerleşkede de herkesin de böyle bir e, aslında bir nevi de sorumluluğu var. E, şu an içinde bununla ilgili bazı bilgiler sizinle paylaşmaya çalışacağım. Bilirkişilik kurumlarımız neler? Adli tıp anabilim dallarımız var. Diğer bilim dalları ve ana bilim dallarımız var. Adli bilimler enstitüleri var. Çünkü multidisipliner bir alan bu. Her zaman tek başınıza karar veremiyorsunuz.
Adli Tıp Kurumu var. Adalet Bakanlığı'na bağlı. Benim de ikinci görevle yer aldığım bir kurum. Onlar da Türkiye'deki en büyük bilirkişilik kurumu da diyebiliriz aslında bu alanda. Yüksek Sağlık Şurası var. Özellikle sağlıkla ilgili konularda görüşüne başvurmak zorunlu olmasa da zaman zaman başvurulmakta. Ve ilgili uzmanlar, kamuda çalışan uzmanlar ağırlıklı olmak üzere e, kişiler ve özel bilirkişilik kurumları ki yeni yasayla bu gündeme geldi. Tüzel kişilikler, şirketler, yani bir kişilik şirketi kurabiliyorsunuz aslında, öyle söyleyeyim. Şu anda bunu yapan e, Türkiye'de oluşumlar da var değişik isimlerle. Tabii biz sağlık çalışanları olarak, özellikle hekimler olarak geldiğinde önümüze bir angarya olarak görüyoruz. Çünkü hakikaten iş yükümüz var. Bir olaya gitmek, olay yerine gitmek, ölü muayenesi yapmak ya da gidip bir rapor hazırlamak vesaire. Hakikaten hani e, bu zor bir şey. Burada zaman zaman sizinle sunumda karikatürler paylaşacağım. Bu da sevgili bir hocamıza ait. Mersin'in adli tıp hocamız Halis Tokgöz, uluslararası sergileri olan bir hocamız. Onun e, karikatürlerini de sunum sırasında paylaşacağım. İlgilenen arkadaşlar olursa onunla da e, sizinle ayrıntılı olarak konuştururuz zaten. O da ayrı bir konu tabii. Ee, bizim acil servislerde gördüğümüz bir kalabalık var ve bu gördüğünüz fotoğraf üzerinde şunu biliyoruz ki burada bir de adli raporlar yazılıyor. Mesela Sağlık Bakanlığı'na bağlı birimlerde oldukça fazla adli bilirkişilik yapılıyor. Bu çok zor bir şey tabii. Sağlık çalışanları açısından çok zor bir şey. Hem hasta bak hem bunlara bak. Ama işte bu işin pek öyle olmaması gerekiyor. Ben şimdi çalışma alanımızdan bazı örnekler sunacağım. Biraz da böyle dikkatinizi çekerim. Belki seviyorsunuzdur adli bilimler alanı. Belki meraklısınızdır. Bazı örnekler paylaşacağım. Olay yeri yeniden canlandırması, rekonstrüksiyonu yapıyoruz mesela. Önemli davalar oluyor. Özellikle e, kadın cinayetleri oluyor. Yüksekten düşmeler, atıldı mı, atladı mı ya da işte ateş silahla vuruldu, kazara mı oldu, cinayet mi? İşte bir mermi çekildiği yerden nasıl sekebilir? Adam diyor işte cebimdeki tabancaya yanlışlıkla ateş aldı diyor. Halbuki öyle değil mesela. Oradaki yerdeki özellik onun öyle ateş almasına izin vermiyor. Sekmesine izin vermiyor. Bütün bunlar önemli arkadaşlar. Ya da kan lekesi model analizi yapılabiliyor. Kanın sıçramasından vesaireden kişinin bulunduğu pozisyon, cinayet ya da olay anında nasıl bir şey olduğunu, olay oluştuğunu bir yeniden canlandırma, üç model, işte D model vesaire animasyonlar yapıyoruz. Burada da destek de alıyoruz. Multidisipliner bir iş aslında bu ve mahkemeye bunları sunuyoruz. İşte ya da bazen bunu yapamıyoruz. Gerçekten oyuncular oynatılıyor. İşte olayı yeniden canlandırmak için e, arkadaşlarımızı kullanıyoruz. İşte böyle olmuş olabilir vesaire diye. Enteresan vakalar var tabii, olgular var yani Türkiye'de. E, bu tür çizimlerden yararlanabiliyoruz. Hani yeniden olayı aydınlatmaya yönelik, sanıkları ortaya koymaya yönelik bazı çözümler üretmeye çalışıyoruz. Yani biz aslında bir yardımcılık görevi, mahkemeye, adalete yardımcı görevimiz var. Çok meşhur işte dava sonuçlandığı için paylaşıyoruz. Kişiler ceza aldı zaten. İşte bir kişinin atılması olayı veya atlaması olayı vardı. İşte kişi diyor ki örneğin buradaki görüntüde olduğu gibi efendim ben buradan tutmaya çalışıyordum diyor. Kişi şeyi diyor, Arkadaş düşmesin diye diyor. E, ve şurada duruyordum diyor ama gördüğünüz gibi ayakkabıda mesela şurada bunun durmasına imkan yok bir kişinin. Tam o hizada bir kişi sığamıyor çünkü bu anlattığı ifade örtüşmüyor. Basit bir olay yeri teknik ayrıntısından mesela aydınlatıldı olay. Demek ki sen bu sehpanın üzerine tutsan da bunu tutamazsın. Başka şekilde oluşmuş bu olay. Yani ifadelerindeki çelişkiyi ortaya koymak bile bazen yetebiliyor. Ee, bu kişi cinayetle aslında e, kızı aşağı atmışlardı. Hani sonra da itiraf ettiler ama tabii başlangıçta böyle değildi. Ya da bir e, yine yüksekten düşmede işte koşarak gelirse ne kadar uzağa atlayabilir e, ya da ölüm anında canlı mıydı değil miydi atladığı anda vesaire atıldı mı? Bütün bunlarla ilgili bazı ipuçları sunabiliyoruz. Trafik kazalarında araçta kim nerede oturuyordu? Sürücü kim? Mesela bazen sürücüler karışıyor. Onu ortaya koyabiliyoruz. Bunlar hep bilirkişilik konusu. İşte araba çarptı, kamyon çarptı, ne tür bir yaralanmaları vurdu kaçtı, işte acaba nasıl bir arabaydı, nasıl bir araçtı? Bunlara bakabiliyoruz. Adli mesela forensic imaging dediğimiz adli görüntüleme var. Bu radyolojiyle birlikte, radyodiagnostikle birlikte çalışılan bir alan ki çok kıymetli bir alan. Dünya bu alana doğru gidiyor mesela şu anda. Kendi alanımız için konuşuyorum. İşte araba hangi yönden çarpmış olabilir? Ne tür bir yaralanma bu? Bir defa mı çarptı? Veya başka analizler de yapmak mümkün. Ya da bazen sürücü kimdi? İşte ayakkabıdan, fren izinden işte bu aydınlatılabiliyor. Ha, demek ki işte frene bastı, gaza bastı. Sürücü kimdi vesaireydi karıştığında mesela aydınlatılabiliyor. Ya da işte bu şekilde kazalarda e, ne tür yaralanmalar oldu? Bunlar video aydınlat görüntülerle de desteklenebiliyor. Bunun dışında mesela yine bizim aydınlattığımız bir olay. İki araba bir çocuğa çarpıyor. Önce çarpan bir araba var bakın burada. Çarptı mı çarpmadı mı belli değil. Temas var mı yok mu? Sonra arkadan gelen araba maalesef çocuğun ölümüne neden olabiliyor. Ve böyle bir olayda mesela acaba hangi araç sürücüsü kusurlu? Şimdi çok önemli bu. Ee, bir taraf var, olayın tarafları var. Arkadan gelen araç bölümü neden oldu. İlk araç mı çarptı? Örneğin bunun inceleme yapılabiliyor. Bakıyoruz işte araçta bu çocuğun çarpması uyumlu olmayan şeyler var. Cam mesela zaten aynı e, eski farda bir şey yok. Sıkıntı yok. İşte burada diyebiliyoruz ki evet bu olayda ikinci araç ölüme neden olabildi. Görüntülerde de görüldüğü üzere. Bunun gibi bazı teknik ayrıntılarla olay aydınlatılabiliyor. Ya da kişi atlarken canlı mıydı, işte elini şu şekilde açtı. Ya da kesi delici alet yaralarında kişinin pozisyonu, bu tür canlandırmalar gerekebiliyor. Çünkü bunu mahkeme heyetine ya da kişilere, avukatlara anlatmanız gerekiyor. Bir şekilde canlandırmanız gerekiyor. Adli belge incelemeleri de yapıyoruz. Ee, ama özellikle imza incelemesi de, de bulunuyoruz. Laboratuvarımız da var ana binamızda bir tane. Bu konuda da bazı çalışmalarda bulunabiliyoruz. Tüm bu alanlardan sonra size biraz hukuk, hani canınızı sıkmayacak şekilde anlatmaya çalışacağım. Çünkü hukuk okuryazarlığı da gerekli bir konu. İşte bilirkişilik kimler talep edebilir, kimler yapabilir, yasal mevzuat nedir, bir de nasıl yapılır? Tabii çok ayrıntısına giremeyeceğim buradan ama onunla ilgili daha sonra da paylaşımlarda bulunabiliriz. Hukukla tıp aslında biraz iç içe bir alan. İşte sağlık hukuku daha geniş bir alan. Tıp hukukunun bir yerlerinde böyle işte çok iç içe geçmiş alanlar ve biz bir şekilde aslında bu alanda çalışırken her zaman hukuka elimiz değiyor, farkında olmasak da.
Mevzuatımız sağlık hukuku ile ilgili bilirkişilik yaparken aslında bilmemiz gereken şeyler var. Tabii ki hukukçu gibi olamayız, bilemeyiz ama biraz haberli olmamız gerekiyor. Bu özlük hakları için de geçerli zaten. Sadece bilirkişilik için değil, kendi haklarımız için de bazı şeyleri bilmemiz gerekiyor. Sağlık hukuku çok dağınık ülkemizde mevzuat. Onlarca kanun, yüzlerce, binlerce belki yönetmelik, işte genelge vesaire. Biraz dağınık bir sağlık hukukumuz var ama şartlar gereği böyle oluşmuş. Ee, ve bunlara tabii hepsine hakim olmak birden mümkün değil ya da güncellemeleri takip etmek mümkün değil. Onu biliyoruz. Ama bilirkişilik yaparken o mevzuyla, o konuyla ilgili mutlaka bakmak gerekiyor. Hukukta da zaten anayasa, kanunlar, tüzükler, yönetmelikler vardır. Ee, ve burada da hukukun kamu hukuku ve özel hukuk vardır. Kamu hukuku alanında ceza hukukunda idari hukuku olabilir. Özel hukukta işte medeni hukuk, borçlar hukuku olabilir. Size buralardan bilirkişi olarak talep gelebilir. Bir olayın aydınlatılması için size burada yazdığım hukuk alanlarından herhangi birinden soru gelebilir. Tabii bunun dışındaki alanlar da var. Burada anayasanın yukarıda olduğunu bilelim ama sözleşmeler, kanunlar, K H K'lar, altında tüzükler ve yönetmelikler. Bir kere bu normal hiyerarşisi vardır. Yönetmelik en altta, genelge en alttadır. Yönetmelik kanuna aykırı olamaz. İşte tüzük ona aykırı olamaz. Hiçbir anayasaya aykırı olamaz. Bu tür düzenlemeler mutlaka yapılmakta ya da bir yanlış varsa o hatadan dönülmekte. Bunlar da bilirkişilik yaparken biraz bilmemiz, farkında olmamız gereken şeyler. Biz de anayasadan, işte Yargıtay'dan, idari yargıdan, adli yargıdan, mahkemeden, savcılıklardan ya da kişilerden, avukatlarından uzman mütalası, taraf görüşü olarak bilirkişilik talepleri gelebilir. Bunlar size çalıştığınız kurum üzerinden de gelebilir, bireysel çalışıyorsunuz doğrudan da gelebilir. Bunlardan da bahsedeceğim. Bilirkişi nedir? Özel ya da teknik bilgiye ihtiyaç duyulmaktadır. Siz burada bilgiyi ona sunan gerçek ya da tüzel kişi, ya şirketsiniz ya kişisiniz. Ya da ana bilim dalısınız ya da bilim dalısınız, fark etmez. Ya da üniversite hastanesisiniz. <coughs> Burada bir kanunumuz var. Çok güzel bir tanımda bulunmuş. Özel bir kanun çıktı bilirkişilikle ilgili birkaç yıl önce. Çözümü uzmanlık, özel teknik bilgi gerektiren hallerde yazılı ya da sözlü olarak vermesi için başvurulan gerçek veya özel hukuk tüzel kişisi deniliyor bilirkişiliğe. Bir kere ne olabilir, ne sorulabilir? İşte hekim bir günde kaç hasta bakabilir diye bir bilgi de sorabilirler size. Ya da hekim kusuru sorabilirler. Ya da M R cihazıyla günde bir günde görüntüleme sayısı kaç tane yapılabilir diyebilirler. Ya da daha ayrıntılı işte bu görüntüler doğru mudur, değil midir, kalitesi nasıldır diye bir olayla ilgili sorulabilir. Bir kişiye değişik şekillerde ihtiyaç duyulabilir. Ama hukuki alanda bilirkişiye başvurulmaz. İşte faiz oranı kaçtır vesaire. Ya da şöyle derler, makul, dürüst, orta zekalı bir kimsenin bulabileceği konularda bilirkişiye gidilmemesi gerekir. Maalesef bazen bize garip garip sorular da gelebiliyor. Hani bunlarla karşılaşabiliyoruz. Tabii bunu anlatmak gerekiyor oradaki ilgili mahkemeye ya da savcılığa. Ama örneğin aydınlatılmış onam konusu çok önemli. Bunu neden vurguluyorum? Artık bilirkişi incelemesine gitmiyorlar mesela bir dosyada aydınlatılmış onamla ilgili yargı. Çünkü kendi alanı olarak görüyor. Kısmen haklı olduğu taraflar da var.
Eğer dosyada aydınlatılmış onam belgesi yoksa, yani hastadan ameliyat edilmiş mesela ve hasta ölmüş. Hastanın izni alındı mı ona bakıyor. Aa, bu belge yok, imzası yok. O zaman ben neyi bilirkişiye soracağım ki zaten diyor. Hastanın izni bile alınmamış diyor. Mesela aydınlatılmış onam konusunda yargının bilirkişi incelemesine gitmediğini bile görüyoruz. Çünkü bu evrak olarak görüyor bunu. Bir şey olarak görüyor. Yazılı bir belge arıyorsa eğer. E, bazı özel durumlarda hani gidebiliyor. E, bu da tabii tartışmalı bir konu ama buna özellikle dikkat etmek gerekiyor. Sağlık çalışanları açısından bu aydınlatılmış onam konusu mahkemelerin doğrudan karar verebildiği bir alan haline geldi. Bilirkişinin genel nitelikleri olması lazım. Dürüstlük, bağımsızlık, işte tarafsızlık, yetkinlik ve güvenilirlik. Buna önem vermek gerekiyor. Zaten bir de bu e, yönetmelik ve kanunda da yazıyor. Madde madde de yazıyor. Tek tek de bunlar açıklanmış. Yeni yasamız yürürlükte ve yönetmeliği ve genelgesi de çıktı bilirkişilikle ilgili. Ve burada bir temel eğitimden bahsediyordu. İşte herkesin eğitim alması gerekiyordu. Adli tıp uzmanları dahil herkes. Diyelim ki bütün sağlık çalışanları eğer bilirkişilik yapacaksınız. Ee, ama iki bin ya önceki ay yapılan bir düzenlemeyle de doktorlar ve e, özellikle doçentler ve profesörler diye söyleyeyim daha doğrusu doktoralılar yani içinde. iki bin yirmi birden itibaren, yani bu yıldan itibaren bu eğitimden muaflar. Bu eğitime katılma zorunluluğu yok bilirkişilik temel eğitimine. Ne yapabilirsiniz? Gidip adli, belli aylarda oluyor. Gidip yemin ediyorsunuz. Kendinizi bölge adliyede işte orada listelere, bilirkişilik listeleri var, yazdırıyorsunuz. Ben bilirkişilik yapmak istiyorum diyorsunuz. Ve siz de ona göre listede kabul görüyorsanız eğer belli şartlar var. Size bilirkişilik yaptırılıyor. Kabul şartları var. Belli konulardan ceza almamış olacaksınız. Mahkum olmamış olacaksınız. E, meslekten men cezası kesinlikle tabii ki mümkün değil. En az beş yıl o alanda çalışmanız olmak gerekiyor, olması gerekiyor. Ve bir diplomanız, mesleki yeterlilik belgeniz, uzmanlık belgeniz ya da yeterli yeterli koşullarını gösterir. Bütün belgeleri istiyorlar, açıkça söyleyeyim. Bunları ortaya koyuyorsunuz kabulde. Ama diyelim ki üniversite hastanesinde çalışıyorsunuz ya da resmi bir kurumda. Doğrudan da siz bu listeye başvurmadan da sizi bilirkişi tayin edebilir. Yani siz bilirkişilik yapabilirsiniz. Daha doğrusu hatta reddedemezsiniz bazı durumlarda da, çoğu durumda da. Size doğrudan bu gelebilir. İdari mahkemeden de gelebilir. Soruşturmacı tarafından başka üniversiteden, üniversitede oluyor mesela. Bir kişi görüşü başvurulu rektörlük tarafından görevlendirilebilirsiniz. Bu tür şeyler olabilir. Bir kişilikte illaki böyle e, bireysel olarak yapmayacaksanız da bu şekilde kurum üzerinden de zaten önünüze gelen konulardır ya da gelecektir. Adli Tıp Kurumu da bu yapılanma sürecinde bu yeni kanunda şu oldu. Tıbbi uygulama hataları, malpraktisle ilgili ayrı kurullar kuruldu. Sadece bu işe bakan ölümlü ve yaralamalılarla yedinci sekizinci kurul kuruldu çok arttığı için. Bu da başka bir zaman belki bu konuları da konuşuruz, tıbbi uygulama hatalarını. Özellikle bu konuda da bir e, değişiklik oldu. Şimdi o zaman kaç tür bilirkişilik var? Bir resmi bilirkişilik var. Savcı mahkeme size atayabilir. Soruşturmacılar atayabilir. O da resmi bir kişilik. İşte üniversiteden mesela çok sık geliyor. Buradaki hocalarınız karşılaşıyordur. Başka üniversitede bir olay olmuş. Bizim üniversiteden görüş isteniyor. O alanla ilgili de soruluyor işte. Kalpte vardı, kardiyoloji neyse işte mesela. O alandan görüşler alınabiliyor.
Diğer tarafların sanık mağdur başvurduğu özel bilirkişilik. Bazen resmi bilirkişi raporunda hata olduğunu düşünüyorsunuz veya o görüş sizi tatmin etmiyor. Taraflar açısından söylüyorum. O zaman alternatif rapor dediğimiz uzman bilimsel görüşü ki çok önemlidir bu hukuk sistemimizde. Hatta Anayasa Mahkemesi, Yargıtay'ın kararları var. Buna uyulması gerektiği, uzman bilirkişi görüşünün de dosyada yer alması gerektiğiyle ilgili e, bu şekilde görüşler sunulabiliyor. Baktığımızda kim kabul edecek? Bir kere siz diplomanız olduğu için, bunu fen ve sanatı meslek edindiğiniz için ve mesleği yapmaya resmen yetkili olduğunuz için kabul etmek durumundasınız. İster sağlık işletmeciliği alanında mı belgeniz var, hekim misiniz, neyse işte alanınıza göre tıbbi bilirkişilikle ilgili bir konu geldiğinde çok az bir e, opsiyonunuz var geri çekilebilmek için, kabul etmek durumunda kalıyorsunuz. Bunlar ceza muhakemeleri kanunu, hukuk muhakemeleri kanunuyla da ayrıca düzenlenmiştir. Bu tür şeyler. Uzman mütalası da ayrıca düzenlenmiştir. Kimlerin alıp alamayacağı. Duruşmada yazılı olarak bilirkişi görüşünü sunabileceğiniz gibi duruşmaya davet edilebilirsiniz. Orada açıklamanızı isteyebilir. Ayrıca çapraz sorguya da girebilirsiniz. Taraftar size sorular yöneltilebilir. Türkiye'de çok örneğini görmüyoruz. Benim bir iki katıldığım mahkeme olmuştu mesela. Aynen böyle görüntülü kayıtlı işte ben anlatıyorum, olay böyle gerçekleşmiş olabilir diyorum. Videomuzu sunuyoruz. Taraflar bize sorular yöneltebiliyor. Ama Türkiye'de açıkçası çok yaygın değil. Daha çok jüri sistemlerinde ağırlıklı olarak kullanıldığını görüyoruz. Umarım yaygınlaşacaktır. Çünkü bilimin tartışma ortamında oraya girmesi gerekiyor. Nasıl çekiliriz? Ben bu işi yapmak istemiyorum dediğinizde de tanıklıktan çekinmeyle ilgili durumlar var. Belli bir dereceye kadar akrabalık, yakın ilişkiler ya da çıkar çatışması olduğunuz bir alansa, kişiyse ya da kendi alanınız dışında bir konu. Yani uzmanlık alanınız başka sizin, size başka alanda sormuş. Yani onu bir kişilik yapamazsınız. O konuda bilginiz, deneyiminiz yok. Bu şekilde çekilme haklarınız var. <coughs> Bunu yazıyla bildiriyorsunuz. Onlar da kabul ederse heyet bu şekilde oluyor. Sorumluluklarınız var. Belli bir sürede rapor hazırlayacaksınız. Hukuki değerlendirmede bulunmayacaksınız. Kendi işinize bakacaksınız. Ve imzalı bir rapor sunacaksınız. Bir heyet raporu ise ayrı görüşler varsa onlar da kayıt altına alınacak. Ve bir değerlendirme, bir analiz sentez yapmanız isteniyor bu raporlarda. Gerçeğe aykırı bilirkişilik veya tercümanlıkla ilgili Türk Ceza Kanunu'nda bir suç var. Oldukça cezası ağırdır. Yani buna dikkat etmek gerekiyor tabii. Herkese. Çünkü burada hekimlik gibi değil mesela sağlıkta. Ne var? Biz hastamız, hep hastamız için çalışırız ama bu öyle değil. İki tarafı var. Doğru neyse onu ortaya koymak gerekiyor. Yani bir yaralanan taraf var, bir de uygulayan taraf var. Acaba hani terazi bir nevi bilirkişilik işte orada tıp alanında maalesef şöyle oluyor. Bilirkişi adalet oluyor. Çünkü mahkemeler haklı olarak da bir nevi de eleştirdiğimiz bir konu olsa da bilirkişinin verdiği görüşü tamamen uyuyorlar. Yani bilirkişi dediyse şu kusurlu, şunda şöyle olmuştur, bunda böyle olmuştur. Çünkü o alan onun dışında. Onun için sağlık alanında bilirkişilikte biraz dikkatli olmak gerekiyor. Titiz davranmak gerekiyor.
Bilirkişi görüşü kanaate dayalı değil, kanıta dayalı olmalı arkadaşlar. Neden öyle kanıta dayalı olmalı? Aslında bu tıp fakültemizin de çok çalıştığı bir konu. Ben lafı kanıta dayalı tıba da getireceğim. Çünkü bilirkişilikte gerçekten gerekli bir konu bu. Bilirkişiliğin yeminleri var. Biz Türkiye'de de mesela ülkemizde bunu gittik mahkemelerde daha doğrusu topluca yeminler ettik. E, belli bir sürede bunlar yenileniyor. E, ama raporları yazarken de uluslararası raporlar da hazırlamıştık mesela. E, yabancı hastalar için vesaire. Uluslararası İnsan Hakları Mahkemesi'ne çıkacak mesela raporlar oluyor. Onlarda da siz bağımsız bilirkişi olduğunuzu, bazı konuları belirtmeniz gerekiyor. Bu şekilde burada yazdığı gibi mesela. E, bunu taahhüt altına alıyorsunuz. Daha raporun başlangıcında bunu ya da son kısmında bunu yazıyorsunuz. Çapraz sorgudan bahsetmiştim. Çapraz sorgu bizim için önemli bir konu. Çapraz sorguda dediğim gibi taraftar görüşleri çatışıyor aslında ya da karşılıklı. Önemli olan ne? Gerçeği ortaya koyabilmek. Mümkün olduğunca tabii. Çünkü bilimin de hatalı bir yanılma payı var. Mutlaka çapraz sorgu sisteminde bilirkişilik kanıta dayalı tıbbı kullanmak gerekiyor. Ee, ve belki filmlerden falan görüyorsunuzdur, izliyorsunuzdur hani. İşte jürinin önünde çıkıyor ki işte bizde jüri sistemi yok ama hani anlatıyor. Bu bizim mahkemelerimizde yasal olarak mümkün. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi de zaten kararlarında bunu talep ediyor. Ve çıktığımız dava dosyaları da var. Ee, hocalarımızla birlikte benim de çıktığım davalar var. Burada e, görüşünüze başvurabiliyor. Taraftar size soru sorabiliyor. Karşı tarafın avukatı vesaire. Tabi burada bazen de ne olabiliyor mesela? İşte siz ne kadar yıllık hekimsiniz? Kaç tane böyle olgu gördünüz? Ee, avukat da mesela sizi değersizleştirmeye çalışabiliyor karşı tarafın. Bununla ilgili özel eğitimler var. Çapraz sorgu sisteminde nasıl çıkarım, mahkeme önünde nasıl konuşurum? Özel kitaplar var. Ee, tabii ülkemizde bu yaygınlaştıkça belki bu konuya ilgi duyan arkadaşlar da artacaktır diye düşünüyorum. Bununla ilgileneceklerdir. Bilim, bilim, bilim. Bizim için hep o rehberliği ve kanıta dayalı tıbbı hepimiz aslında biraz biliyoruz. Bunu bilirkişilikte de kullanabiliriz. Çünkü bilirkişiye esas olan bilimsel görüşleri ortaya çıkarırken kanıtların kalitesi çok önemli. Mahkemeye sunduğumuz kanıtlar. Örneğin işte uzman arkadaş şöyle diyor. E bunu bilirkişi görüşünde kullanamazsınız. Benim kıdemlim bu tür olgularda bu tedavinin doğru olduğunu söyledi deyip bilirkişi raporu hazırlarsanız o zaman bu tedavi doğrudur olmaz. Bunun için siz çalışmaları ortaya, textbookları ya da uzmanlık derneklerinin yaptığı çalışmaları ortaya koyacaksınız ki e, burada sizin için belirleyici olacak. Tabii soruya yanıt vereceksiniz. Örneğin bir tane uygulama yapalım. Bir tane vaka alalım dedim ben. Olgu alalım. Bir alkol olgusu olsun mesela. Kişi trafikte alkollü araç kullanmış. sıfır virgül sekiz promil solunum havası seksen miligram desilitre. Şimdi <coughs> size soruluyor. Bu diyor ne kadar etkilenmiştir? Güvenli araç kullanabilir mi? Trafikte şeyi bozar mı? Siz bunun için elinizde bir sürü parametre var. Bir kere cihaz doğru mu ölçmüş?
Solunum havasından ölçülmüş, bu ne kadar kanı yansıtıyor? Kanı yansıtıyor, bu ne kadar beynindeki etkilenmeyi yansıtıyor? Bununla ilgili yasal sınırlar ne? İşte ellidir Türkiye'de. Bu yasal sınırın üstünde gözüküyor. yüz miligramdır sürüş güvenliği için yasal sınır, onun da altında gözüküyor. O zaman bunu nereye koyacağız? İşte zaman geçmiş ölçümden sonra ne kadar geriye yönelik ne hesaplayacağız gibi. Literatüre bakıyoruz ve en sonunda da biz sürüş anı kan etil alkol düzeyini ne kadar güvenlikte gösteriyoruz santral sinir sistemi etkilenmesini. Bu kanıtları ortaya koyarak raporumuzu hazırlıyoruz. Ve e, bunun işte akredite doğru bir laboratuvarda bakılmış mı bu? Validasyonu yapılmış mı mesela? Kalite şeyi var mı? Buna da bakmak gerekiyor. Ve bu soru tipine uygun çalışma yöntemlerini seçiyoruz. Burada mesela en çok tanı tipi çalışmalar ya da etiyoloji çalışmaları, kohort, olgu kontrol, olgu serileri olabilir. Bunları mesela döktüğümüzde bir kişi görüşü buradan yararlanarak hazırlayabiliriz. Dayandığımız üç dört makale, bir textbook bilgisi, işte buna dayanarak çatır çatır da görüşümüzü savunabiliriz bu konuda. Bunun için özel e, üniversitemizin abone olduğu aslında kitap kütüphaneler var. Bunlardan da faydalanabilirsiniz. Meta analiz çalışmalarını, sistemik derlemeleri gösteren. Ya da mesela örneğin kısa mesafeden düşmede kafatası kırığı ve kırıkla ilişkili beyin yaralanması oluyor, kontüzyon oluyor. Ama difüz aksonal hasar mesela görmüyoruz sıklıkla. İşte bu önemli bizim için. Belki de onu gördüğümüzde ne olabilir? Başka bir durum meydana gelebilir. Acaba biri vurmuş mu ya da sarsılmış mı ya da başka bir travma mı var? Olayı aydınlatmak için önemli. Bu bilgiyi mesela kanıt düzeyi nedir bakıyoruz. Nasıl bir çalışma bu? Derleme çalışması vesaire. Ha, yüksek bir kanıt düzeyi olabilir. Kullanabilir miyim ben bilirkişilikte? Ona göre değerlendiriyoruz. Tabii bazen çok ilginç sorular geliyor. Bu gerçek bir olgu. Adli Tıp Kurumu'nda gelmişti. Komşular arasında çıkan tartışmada civcivler kime ait araştırılıyor. Tüy örnekleri gönderiliyor tavuk ve civcivlerden. Buradan tüy örneklerinden D N A analiziyle horozun civcivlerin babası olup olmadığı bunu araştırılmıştı mesela bu orta. Çünkü taraflar muhtemelen ateş silahı falan birbirlerine ateş ediyorlar vesaire. Bu olay bayağı büyüyor hani. Ee, bir yandan da savcılık bunu istemişti. Enteresan bir olgu şeydi zaten bu. Tabii böyle bu tür ilginç incelemeler de gelebiliyor. Adli hemogenetiğin, adli genetiğin de konusu <laughs> içinde bu da. Evet, bizim şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Tıbbi bilirkişiler olarak girdiğimiz şeyde fil etkisi yaratmamalıyız. Yani bir olayın çözümü için davet edilmişiz biz. Gidip bir de orada kargaşa yaratmamalıyız. Önce zarar vermeme <laughs> ilkesi aslında burada çok geçer. Bilirkişilikte önce zarar vermeden, e, yıkıp dökmeden kanıta dayalı görüşler vermemiz gerekiyor. Hangi şartlarda delil olarak kabul edilebilir? Uluslararası alanda bunlar belirlenmiş zaten. Bir uzmanlık alanı kuralı var, özel bilgi kuralı var. Bütün bunlar ortaya konulmuş durumda. Peki hukuk ve kanıta dayalı tıp, bir, e, uluslararası işte Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa olsun bazı önemli davalarda, mahkemelerde mesela ana standartlara yol açmış, e, kabul edilmesine yol açmış. İşte ilgili bilim çevresinde kabul görmüş olması, sizin verdiğiniz bilirkişi görüşündeki işte kanıta dayalı tıbba esas olan konunun incelemeye, değerlendirmeye tabi tutulur olması, tekrarlanabilir olması gibi. Bunlar önemli konular. Bizim Yargıtay'ımız da verdiği bir kararla zaten E, mesela bir tıbbi uygulama hatası dosyasında taraf denetimi elverişli bir e, rapor hazırlamamız gerektiğini söylüyor. Ya e, denetime elverişli rapor. İşte hekime atfı kabil kusur olmadığı yazıyor mesela. Ama gerekçesi yok. Yani gerekçesi ne? Denetime elverişli. Neden bu sonuca vardın? Kanıtların ne? Raporda buna yer vermek gerekiyor. Yok, ben öyle gördüm, sıraladım. Atfı kabil kusur yok. O olmaz tabii. Denetime elverişli rapor almak gerekiyor. Tabii bilirkişilerin de standart hata payı var. Mutlaka bizler de hata yapabiliyoruz bazen. Bilimin yanılma payı olduğunu biliyorsunuz zaten. Bilimin olduğu yerde mutlaka bir olasılık vardır. Ama bilirkişilik bir karar verme mekanizmasıdır ve bunun da sonuçta karar vermemiz gerekir. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Burada biraz tıbbi uygulama hataları ile ilgili bir konudan da bahsedeceğim. Örneğin bir mahkeme hekim meslek örgütüne şeyi sormuş. Ya bir hekim ayda kaç hasta bakılabilir, günde kaç nöbet tutabilir vesaire. Çünkü o olayı aydınlatmak için sağlık sistemini öğrenmeye çalışıyor. Siz de bilirkişilik yaparken örneğin tıbbi bilirkişilikte eğer sağlıkla, acil servisle ilgili bir şey soruluysa işte Türkiye'deki acil servis başvuru sayıları kaç, nasıl bakılıyor, nasıl yapılıyor? Bütün bunlara dikkat etmek gerekiyor. O koşullara, aynı koşullarda bir sağlık çalışanı nasıl davranırdı? Ee, burada aynı eğitim düzeyinde bunu ölçebilmek için sistemle ilgili de biraz haberli olmak gerekiyor. Buna mesela mahkeme güzel bir şey yapmış. Kendi bilgisini arttırmak için böyle bir görüşe başvurmuş. Çünkü bir hukukçu hocamızın dediği gibi tıbbi uygulama hataları ile karşılaşma riskimiz e, belli bir yaşa kadar oldukça yüksek. Bunlar iddialarla, illa dava açılacak vesaire değil ama işte iddialar bir kısmı da davaya dönüşebiliyor tabii ki. Özellikle yüksek riskli alanlarımız var. Bunları başka bir günün belki konusu yapabiliriz. Ama özellikle bu risk, yüksek riskli alanlar ve düşük riskli alanlarımız var. Bunlar tıpta uzmanlık sınavında da çok etkili olmaya başladı. Tercih edilebilirlikte, hekime yönelik, sağlık çalışanlarına yönelik şiddetle birlikte. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Bu yüksek riskli alanlarda çalışıyorsanız eğer de bilirkişilik yapıyorsunuzdur da demektir. Kendi alanınızla ilgili, uzmanlık alanlarıyla ilgili de konuların aslında o tedavi kılavuzlarının standartlarının da geliştirilmiş olması gerekiyor. Çünkü neye göre bakıp bunda hata var, bunda hata yok diyeceksiniz. Dikkat etmek gerekiyor. Evet, ben sunumumu sonlandırırken aslında e, devamlı bilimsel gelişmelere açıklık ve sürekli değişim ve gelişim temennisinde bulunmak istiyorum. Yaptığımız kurslar var, eğitimler var, tıbbi bilirkişilik, kongrelerimizi yapıyorduk. Bu arada Sağlık Hukuku Uygulama ve Araştırma Merkezimiz var. Tıp Fakültesi'nde e, Adli Tıp Anabilim Dalı'ndayız ama bu merkezde de e, merkezimiz var. Bunda çalışıyoruz, rektörlüğümüze bağlı. E, bu konuda ilgisi olan arkadaşlarımızı, herkes olabilir, bütün çalışma arkadaşlarımızı ya da dışarıdan arkadaşlarımızı da bekliyoruz. Hem Sağlık Hukuku Merkezimizi hem de bu tür e, eğer yapmak istersek ya isterseniz talep olursa da yeniden tıbbi bilirkişilik kursları ya da e, bu tür eğitimler yapabiliriz birlikte. Kongrelerimizi yapıyorduk. Pandemi nedeniyle ara vermiş olduk. Evet, tekrar teşekkür etmek istiyorum. Belki sorular, katkılar olabilir, bilemiyorum. Bakalım.
Hocam soru yok.
Tamam.
Yine teşekkür.